Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 370 liraya almış olduğumuz Orcamp marka pürmüz çakmağımız geldi. Hızlı bir şekilde açalım. Piyasadaki diğer markalara güvenemediğimiz için özellikle bu markayı seçtik. Bu şekilde set olarak siz de 370-400 lira gibi bir rakama alabilirsiniz arkadaşlar. 2 yıl garantisi var. Hemen buradan bazı özelliklerini gösterelim. Burada bazı önemli bilgiler var. Burada çakma da var arkadaşlar. Buradan ateşleyebiliyorsunuz. Ek olarak ucuna çakmak, kibrit gibi bir şeyle ateş vermenize gerek yok. Şimdi deneyelim. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta burası arkadaşlar. Bu şekilde döndürüyoruz. Tekrar edelim bu şekilde. Şimdi taktıktan sonra nasıl kullanabiliriz onu göstereyim. Buradan gazını açıyoruz. Sesi duyduk. Kapatacağımız zaman da gazı kesiyoruz arkadaşlar. Gazını açtık. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.